Arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle beraber granny videosu çekmeye çalışacağım. Yani sizlerle beraber değil. Ben çekeceğim. Siz izleyeceğiniz. <clears throat> Buradan girelim. Çekmeceler önemli. Ama hiçbir şey yok.
Merhabalar.
Yani <clears throat> hile yapmazsa alırdım. Anca hile zaten. Gelsin 1v1. Tabi götü yemez. Niye yesin? Bu arada arkadaşlar hasta olduğum için sesim baya kısık. Hem de baya baya kısık. Hem de baya kısık. <coughs> Niye hastayım ben ya? Bir adet İngiliz anahtarı. Dur, bu bizim ne işimize yarayacaktı ki?
Götüne sok.
Çekmemi istediğiniz videolar varsa yazın. İlk videomuz sanki şeyim.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Şurada. Ayıcık almama gerek yok. Ne yapacağım hakkında hiç fikrim olmadığı için öyle dolaşıyorum.
Götüne sok.
Şunu bir yerine koyayım. Ne? He, onu sonra alırız. Bir de donuyor ya. O sinir bozuyor. Nereydi lan bunun yeri?
Merhabalar.
Hani gelme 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 gelme. Bas. Tamam gelmezsin, gelemezsin ki zaten. Neresiydi ya? Of. Bu. Şu döndürelim. Ne geldi? Gereksiz mi? Eminim. He, şu arabanın şeyi. Tamam.
Merhabalar.
Hayır. Gelmesin ne? Gel. Git. Gelme. Tamam. Açık mı? Açık açık. Açık değil. <laughs> Git. Hayır. Gelme.
Benden 40 yıllık YouTuber tecrübeli insanlara benzetmeyin.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Kesin her şeyi bir depoya saklayıp kilitledi.
Merhabalar.
Hani gelme. Hayır git. Girersen bulur. Ben olsam bulamazdım. Gelmez herhalde. Lan. Gitti.
Merhabalar.
Hayır gitmemiş. Gelme. Gelmesin değil mi? Açarsan kapatırım. Kapat. Hasta olduğum için like atıyormuşsunuz duyduğuma göre. Benim kulağıma öyle haberler geliyor. Yanlış mı yoksa? Ha, bu sefer ne yapacağım ki? Şurada mı? Şurada. O bitti bitti. Orada. <clears throat> Kaçalım. Burada. Burada. Gereksiz. Hiçbir şey çıkmıyor bana. Sakat olduğum için sallanıyor ekran, görüyorsunuz mu? Sakatım çünkü. Çok yanlış yerdeyim.
Merhabalar.
Hayır. Ya anneni sikeyim ya. Beni bulma ya. Donma telefon. Dur 2 dakika. Ya ben evin hiçbir yerini gezemediğim. Gezsem belki bir şeyler bulurdum. Gezdirmedi ki. Sanki gezdiren oldu. Vanne. Neredesin? Gel barışalım. Nereden geliyorsun? Vanne barışmasak da olur, tamam. Hey.
Dümen. Ha, ya biz arabayı yapacağız. Gerek yok buna. <laughs> Git. Babaanne barışmaya karar verdiysen geldin. Tamam ben özürlüyüm. Babaanne barışacağız mı? Babaanne. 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 Babaanne git. Sen mi gideceksin ben mi gideyim? Ben gidiyorum tamam sen kal. Lan çık. Ne yapacağız ki? Hiçbir şey yapamayacağız. Babaanne yapma. Babaanne. Yapmazsın değil mi? Babaanne. Babaanne bana öyle bakma ya. Babaanne itme. Babaanne hayır. Babaanne. Babaanne. Kitap. Bu kitabın yeri neresiydi ki? Hatırlıyor gibiyim. Ama hatırlayamıyor gibiyim de. Şuradan gitsek. Bir yer vardı şuralarda ya. Buton. Babaanne. Babaanne sen mi geldin? Babaanne. Barıştık mı? Bu sefer benden hızlı oldu. Bu sefer bitiremem. Öncekinde de bitiremem. Onun öncekinde de bitiremezdim. Ne yazıyor? Love this how. Hayır. Hayır ya. Üçüncü gün. Babaanne sen benim sevgimi hak etmiyorsun he. Sana sevgi mevgi yok. Git. Hem donduruyor hem hızlı geliyor.
Ya. Gün 4. Babaanne. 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 He, konuşup anlaşsak olur mu? Babaanne gel 2 dakika. Ya babaanne vurma. Gün 5 son gün, öleceğiz zaten. Babaanne gel son bir anlaşma yapalım. Eğer bana vursan hilelisini indiririm. Seni sopayla döverim. Döverim. Yapma. Hilelisini indiririm. Gelme. Ezme. Yapma. Babaanne. Yapmayacaksın değil mi? Babaanne. Babaanne. Babaanne yapma. Babaanne. Yapma. Aa! Son bir halda. Bu sefer kolay da. Şu neyse artık bunu ne yapacağım? Love yapayım. Bunları da açalım. Heh, açıyoruz. Açtık. Heh. Evet babaanne. Benim için mi senin için mi hiçbir bilgim yok. Kanlı manlı oldu lan etraf. Hala hava yazısı duruyor. E ben böyle nasıl bulayım onu? O alan fare var. Fare. Fare karışmıyor bize. İnşallah yani. Hadi. Yapabilirim. Tek yapmam gereken bunu arabaya götürmek. Başarabilirim. Sanki önüme çıkmayacakmış gibi. Babaanne. Babaanne. O alan çok değişmiş. Hemen takalım bunu. <clears throat> Takılsana. Heh. Bu ne? Ha bir şey şimdi. Kablo mablo keseceğiz. Keselim. Babaanne.
Babaanne. Ha, babaanne orada. Babaanne dur, babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne git. Ben nasıl bineceğim bilemiyorum. Ha, burada. Ben burada yokum babaanne. <clears throat> Babaanne gittin mi? Babaanne gitmiş. Babaanne. Sus mu? Kim lan o? Ha, fare. Fare. Çıkmazsın ne? Bir anda. Tamam, iyi. Buradan kablomuzu kestik. Hızlıca kaçalım. Şunu yapmamız bile bir başarı benim için. Sizin için değil tabi. Siz oyunu kaç defa bitirmişsinizdir. Tabanca. Nasıl kaymak atma şey. Çok mu ses yaptık? Gidelim. Gidelim. Onu almalı mıyım ki? Gelirken alırım. Kuş. Kuş burada mısın? Kuş burada. Mutfak. Mükemmel. Gram kirlenmemiş. Babaanne çok iyi temizlikçisin he. Her yeri çok güzel temizlemişsin. Bu suyun içine canavar manavar çıkmaz değil mi? Anne bura nereye? Ben çıkamıyorum. Gerçek hayatta çıkarım ben buradan. Ama burada çıkamıyorum. Ama anne oyunlar düzgün yap lütfen. Arkadaşlar bir 20 beğeni gelir mi ki o videoya? Gelir değil mi? Yani hastayım. Bu çok mantıklı bir sebep. 20 beğeni at. Evet at. Lan oraya nasıl düştün ya? He. <coughs> Bilirim ki. Babaanne. Babaanne bekle, geliyorum. Babaanne bekle. Babaanne. Babaanne.
Babaanne. Babaanne. Babaanne dur. Babaanne açıklayabilirim. Babaanne ben yapmadım. Babaanne evin dağıldı. Babaanne. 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 Ya babaanne yaptın çok ayıp ama ya. Ya babaanne. Ben bayramda el öpmeye geliyorum. Seni öldürüyorsun. Gün 2'ye geçtim bak. Babaanne. Babaanne barışsak ya. Babaanne ha orada mısın? Babaanne barışalım mı? Babaanne bak senden hızlıyım bu sefer. Fare seninle barışalım. Babaanne barışalım. Babaanne. Babaanne. Herhalde ışınlanamam. Işınlanamazsan yakalayamazsın. Gideyim mi? Gelir mi? Babaanne gelir misin gelsem? Hani gelsem bana gelir misin? Yani şey öyle. Anne. Babaanne yok. Babaanne komşuların seni çağırıyormuş. Bana öyle dediler. Babaanneni çağır da gelsin biz de otursun dediler. Gitsene 2 dakika. Neyse bu tür videoların devamı istiyorsanız beğenin. Görüntülenme yeter. Ama beğenin de güzel olur. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.